Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Bugün yirmi bir Haziran Cuma on dokuz sıfır beş ana haber bültenimiz başlıyor. Bültenimizde ilk olarak Avrupa Şampiyonası'ndan haberlerimize yer vereceğiz. Biliyorsunuz ki A Milli Futbol takımımız dev turnuvaya Gürcistan galibiyetiyle başlamıştı. Türkiye F grubundaki ikinci maçında yarın akşam Türkiye saatiyle on dokuzda Portekiz'le karşı karşıya gelecek.
Almanya'nın ev sahipliğinde düzenlenen Euro iki bin yirmi dörtte F grubunda yer alan Türkiye, organizasyondaki ikinci sınavını Portekiz karşısında verecek. Dortmund stadındaki maç yarın Türkiye saatiyle on dokuzda başlayacak. Karşılaşmada ev sahibi ülke Almanya'dan hakem Felix Zwayer düdük çalacak. Zwayer'in yardımcılıklarını aynı ülkeden Stefan Lupp ve Marco Ahmuller yapacak. Müsabakanın dördüncü hakemi İspanya Futbol Federasyonu'ndan Jesus Gil Manzano olacak. Müsabakada Alman Bastian Dankert ise V A R görevini üstlenecek. Gruptaki ilk maçında Gürcistan'ı üç bir yenen Türkiye, Portekiz'i de yenerek ikide iki yapmayı hedefliyor. Portekiz'de ilk maçında Çekya'yı uzatma dakikalarında bulduğu golle iki bir mağlup etti. İkinci maçlar öncesinde A milli takımımız Portekiz'in averajla önünde lider durumda bulunuyor. Grubun diğer maçındaysa Gürcistan'la Çekya karşı karşıya gelecek. Hamburg'daki mücadele millilerimizin maçından önce Türkiye saatiyle on altıda başlayacak. Türkiye ve Portekiz'de maç öncesinde ikişer futbolcu sarı kart ceza sınırında yer alıyor. Millilerde Hakan Çalhanoğlu ve Abdülkerim Bardakçı'yla Portekiz'den Rafael Leao ve Francisco Conceição kart görmeleri halinde son grup müsabakasında cezalı duruma düşecek.
A Milli Futbol takımımız Portekiz mücadelesiyle birlikte tarihindeki altı yüz yirmi sekizinci maçına çıkacak.
Milliler altı yüz yirmi sekizinci kez sahada olacak. Euro iki bin yirmi dörtteki ikinci maçında Portekiz'de karşılaşacak A Milli Futbol takımımız yüz bir yıllık tarihinde üç yüz kırk ikisi resmi, iki yüz seksen beşi özel altı yüz yirmi yedi maç oynayıp biri hükmen iki yüz kırk üç galibiyet, yüz kırk sekiz beraberlik ve iki yüz otuz altı yenilgi yaşadı. Ay Yıldızlılar iki yüz yetmişi deplasmanda, iki yüz yetmiş ikisi Türkiye'de, seksen beşi ise tarafsız sahada çıktığı maçlarda üç tanesi hükmen galibiyet sonucunda sekiz yüz elli altı gol attı, kalesinde sekiz yüz doksan sekiz gol gördü.
Türkiye, Portekiz'de onuncu kez kozlarını paylaşacak. İki ülke A milli takımları arasında bugüne dek yapılan dokuz karşılaşmanın ikisini Türkiye kazanırken, yedisinde ise Portekiz sahadan galibiyetle ayrıldı. Rekabette altısı resmi, üçü özel, geride kalan dokuz maçta Türkiye dokuz, Portekiz ise on dokuz gol attı. A milli takımımızın Portekiz karşısında resmi maçlarda galibiyeti bulunmuyor. Rakibine karşı iki galibiyetini de özel maçlarda elde etti. Türkiye on sekiz Aralık bin dokuz yüz elli beş ve iki Haziran iki bin on ikide oynadığı hazırlık maçlarını üç birlik skorlarla kazandı. İki ekip arasındaki son mücadele yirmi dört Mart iki bin yirmi ikide oynandı. Porto şehrindeki Dünya Kupası Avrupa Elemeleri Playoff yarı final mücadelesini Portekiz üç bir kazandı. Öte yandan Türkiye, İtalyan teknik adam Vincenzo Montella yönetiminde onuncu sınavını Portekiz karşısında verecek. Montella'nın kulübede yer aldığı ilk üç karşılaşmayı kazanan Türkiye, sonrasında oynadığı beş maçtaysa galibiyet elde edemedi. Ay Yıldızlı ekip Euro iki bin yirmi dördün ilk maçında Gürcistan'ı yenerek galibiyet özlemine son verdi. Bu maçlarda on dört gol atan Milliler kalesinde on üç gol gördü.
Ay Yıldızlı ekibimize yarın akşamki mücadelede bir kez daha başarılar diliyoruz. Portekiz karşısında resmi maçlarda ilk galibiyetimizi almak ve Euro iki bin yirmi dörtte bir üst tura yükselmeyi de garantilemek istiyoruz. A milli takımımızın teknik direktörü Montella ve milli futbolcumuz Kerem Aktürkoğlu bu akşam Türkiye saatiyle yirmi birde Portekiz mücadelesi öncesinde basın mensuplarının karşısına çıkacak. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Turnuvadan diğer haberlerle bültenimize devam edeceğiz. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası B grubunda İspanya İtalya'yı tek golle yendi.
Euro iki bin yirmi dörtte B grubunun iddialı iki ekibi İspanya ve İtalya, Gelsenkirchen'deki Arena Auf Schalke'de karşılaştı. İlk yarısında gol sesi çıkmayan mücadelenin elli beşinci dakikasında İspanya öne geçti. Williams'ın içeriye ortasında Morata'nın kafayla dokunduğu ve sonrasında kaleci Donnarumma'dan seken top, arka direkteki İtalyan futbolcu Calafiori'ye çarpıp ağlara gitti. yetmişinci dakikada İspanya ikinci gole de yaklaştı. Nico Williams açısını düzeltip ceza sahası dışından şutunu çekti ama top üst direkten geri döndü. İspanya doksan dakika boyunca birçok net gol şansından yararlanamadı. İtalya kalecisi Gianluigi Donnarumma yaptığı kurtarışlarla farkı önleyen isim oldu.
Karşılaşmadan İspanya bir sıfırlık skorla galip ayrıldı. Bu sonucun ardından puanını altıya yükseltip liderliğini sürdüren Boğalar son maçlar öncesinde gruptan çıkmayı garantiledi. İtalya ise üç puanla ikinci sırada kaldı. Grupta Arnavutluk ve Hırvatistan'ın ise birer puanı bulunuyor. B grubunun son maçlarında yirmi dört Haziran Pazartesi günü saat yirmi ikide Arnavutluk İspanya ve Hırvatistan İtalya maçları oynanacak.
C grubunda dün Slovenya ile Sırbistan karşılaştı. Bu mücadelede kazanan çıkmadı.
Euro iki bin yirmi dört heyecanı gruplardaki ikinci maçlarla devam ediyor. C grubunda Slovenya ile Sırbistan karşı karşıya gelirken Allianz Arena'daki müsabakanın ilk yarısı sıfır sıfır eşitlikle tamamlandı. İkinci yarı ise ilk bölüme göre daha hızlı bir oyuna sahne oldu. altmış dokuzuncu dakikada sol kanattan Sırbistan ceza sahasına yapılan ortada, kale sahasında Karničnik topa ayak koyarken Slovenya'yı bir sıfır öne geçirdi. doksan artı beşte ise Sırbistan eşitliği yakaladı. Beraberliği getiren golü ise doksan artı beşte Jovic attı. Maçsa bir bir eşitlikle sonlandı. Sırbistan turnuvaya İngiltere mağlubiyetiyle başladı. İkinci maçında ise beraberlik almış oldu. Slovenya ise turnuvadaki ilk maçında Danimarka ile bir bir berabere kalırken ikinci maçından da aynı skorla ayrıldı. Grupta bir sonraki maçta Slovenya yirmi beş Haziran Salı günü Türkiye saatiyle yirmi ikide, İngiltere ile Sırbistan ise aynı gün ve saatte Danimarka ile karşı karşıya gelecek.
Euro iki bin yirmi dörtte yine C grubuyla devam edelim. İngiltere öne geçtiği maçta Danimarka ile bir bir berabere kaldı. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası C grubu ikinci maçında Danimarka ile İngiltere Frankfurt Arena'da karşı karşıya geldi. Maça iyi başlayan İngiltere on sekizinci dakikada Harry Kane'in attığı golle bir sıfır öne geçti. İngilizlerin yıldız santraforu Euro iki bin yirmi dörtte ilk kez gol sevinci yaşadı. Kane, İngiltere milli takımı formasıyla Avrupa Şampiyonalarındaki beşinci golünü kaydetti. FIFA Dünya Kupası'nda da sekiz golü olan Harry Kane, iki büyük turnuvada beş ve üzeri gol atan ilk İngiliz futbolcu oldu. Danimarka'da genç orta saha oyuncusu Morten Hjulmand attığı jeneriklik golle beraberliği sağladı. Kırmızı beyazlı ekipte otuz dördüncü dakikada sahneye çıkan futbolcu yaklaşık otuz metreden çıkardığı şutla ağları havalandırdı.
Maçın geri kalan bölümünde etkili oynayan takım yine Danimarka olsa da iki ekip kalan sürede skoru değiştiremedi ve maç bir bir beraberlikle tamamlandı. Bu sonucun ardından ilk sıradaki İngiltere grupta dört puana ulaşırken Danimarka puanını ikiye çıkardı ve Slovenya ile puanlarını eşitledi. Sırbistan ise C grubunda bir puanla son sırada bulunuyor.
Euro iki bin yirmi dörtte heyecan bugün de tüm hızıyla devam ediyor. Ukrayna geriye düştü maçta Slovakya'yı iki bir mağlup etti.
iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası E grubunda Slovakya ile Ukrayna ikinci maçlarında karşı karşıya geldi. Düsseldorf Arena'da oynanan mücadeleyi İngiliz hakem Michael Oliver yönetti. on yedinci dakikada sol kanattan ceza sahasına yapılan ortada Schranz uzak direkte kafayı vurdu ve Slovakya'yı bir sıfır öne geçirdi. Maçın ilk yarısı bu skorla tamamlandı. Ukrayna elli dördüncü dakikada eşitliği yakaladı. Sol kanattan ceza sahasına yerden çıkarılan topa penaltı noktası yakınlarında Şaparenko sol ayağıyla gelişine vurdu ve attığı golle durum bir bir oldu. Beraberliği sağlayan Ukrayna sekseninci dakikadaysa öne geçmeyi başardı. Şaparenko'nun ceza sahasına doğru havalandırdığı topu önüne alan Yaremchuk, kale sahası sağ çaprazında vuruşunu yaptı ve durumu iki bire getirdi. Kalan sürede başka gol olmayınca Ukrayna sahadan iki bir galip ayrıldı ve ilk üç puanını aldı. Rakibine mağlup olan Slovakya ise üç puanda kaldı. Ukrayna E grubundaki son maçında yirmi altı Haziran'da Belçika, Slovakya ise aynı gün Romanya ile karşılaşacak.
Euro iki bin yirmi dörtte şu sıralarda D grubu mücadelesinde Polonya ile Avusturya kozlarını paylaşıyor. Maçta on dördüncü dakika oynanıyor Berlin Olimpiyat Stadı'nda. Avusturya dokuzuncu dakikada Trauner'in attığı golle Polonya karşısında bir sıfır üstün durumda. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım ve Avrupa'dan Amerika'ya geçeceğiz. Copa Amerika'da heyecan başladı. Arjantin açılış maçında Kanada'yı iki golle yendi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ev sahipliğinde düzenlenen iki bin yirmi dört Copa Amerika'nın açılış maçında A grubunda yer alan Arjantin'le Kanada, Atlanta'daki Mercedes-Benz Stadyumunda karşı karşıya geldi. Son dünya şampiyonu Arjantin müsabakadan kırk dokuzuncu dakikada Alvarez ve seksen sekizinci dakikada Lautaro Martinez'in golleriyle iki sıfır galip ayrılarak organizasyona üç puanla başladı.
Kanada ise ilk maçından puansız ayrıldı. Arjantin'in yıldız ismi Lionel Messi, müsabakadaki ikinci golün asistini yaparken yedi farklı Copa Amerika'da asist yapmayı başaran ilk futbolcu oldu. Tangocular gruptaki ikinci maçında Şili ile karşı karşıya gelecek. Kanada ise Peru ile karşılaşacak.
Türkiye FIFA Dünya Sıralamasında iki basamak geriledi ve kırk ikinci sırada yer aldı.
Ay Yıldızlılar iki basamak geriledi. Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği tarafından açıklanan dünya sıralamasına göre iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'na katılan Türkiye, organizasyon öncesi oynadığı iki hazırlık maçından bir beraberlik, bir mağlubiyetle ayrılarak bin dört yüz doksan üç puanla iki basamak geriledi ve kırk ikinci sıraya yerleşti. Milli takımın Euro iki bin yirmi dört F grubundaki rakiplerinden Portekiz altıncı sırada kalırken Çekya iki basamak yükselerek otuz dördüncü sıraya, Gürcistan ise bir basamak yükselerek yetmiş dördüncü sıraya çıktı. İlk üç sıranın değişmediği listede Arjantin zirvedeki yerini korudu. Listenin ikinci sırasında yine Fransa bulunurken Belçika üçüncü sırada yer aldı. Bir sonraki FIFA Dünya Sıralaması on sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte açıklanacak.
Aslan lakabını almış olan Nihat Bektik'in elli ikinci vefat yıl dönümü dolayısıyla kulübümüz bir paylaşım yaptı. Ekranlarınıza bu paylaşımı getiriyoruz. Paylaşımda mücadeleci oyunundan ötürü aldığı Aslan lakabını Galatasaray'ımıza simge olarak bırakan Nihat Bektik'i aramızdan ayrılışının elli ikinci yılında sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz ifadesine yer verildi. Basketboldan bir transfer gelişmesi aktaracağız. Erkek basketbol takımımız Roberts Blumbergs'i kadrosuna kattı.
Galatasaray erkek basketbol takımımız Letonyalı uzun forvet Roberts Blumbergs'le bir yıllık sözleşme imzaladı. Letonya'nın Ventspils şehrinde yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde dünyaya gelen oyuncu, kariyerine de doğduğu şehirde on beş yaşındayken Ventspils August Skola takımı formasıyla başladı. Bir sonraki sezon Almanya'da bölgesel bir ligde yarışan T S V Quakenbrück'e, iki bin on beş on altı sezonundaysa Almanya ikinci Ligi Pro B'de mücadele eden Artland Dragons takımının kadrosuna katıldı. Genç yaşta ortaya koyduğu performansı sayesinde iki bin on altı on yedi sezonunda Bundesliga takımlarından Rasta Vechta ile anlaştı. Ancak sezon başında aldığı kararla G B A Sparta Prag takımıyla sözleşme imzalayarak Çekya Ligi'ne adımını attı.
Üniversite eğitimi için Amerika Birleşik Devletleri'nin yolunu tutan Roberts Blumbergs, iki bin on yedi on sekiz ve iki bin on sekiz on dokuz sezonlarında Grand Canyon State Üniversitesi takımıyla N C A A'de forma giydi. iki bin on dokuz yirmi sezonu başında ülkesine dönerek ilk sezonunda Valmiera Glass Via, ikinci sezonunda ise B K Liepāja formasıyla performans sergiledi. Roberts Blumbergs, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Easy Charger Palencia ile anlaşarak İspanya ikinci Ligi'nin yolunu tuttu. otuz sekiz maçta dokuz nokta dört sayı, dört nokta yedi rebound, yüzde elli dokuz nokta iki saha içi isabeti ve yüzde otuz iki nokta dokuz üçlük yüzdeleriyle sezonu tamamladı. Blumbergs, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda ise Sibiu takımıyla Romanya Ligi'ne transfer oldu ve otuz altı maçta on beş nokta altı sayı, beş nokta sekiz rebound, bir nokta iki asist ve yüzde kırk beş nokta üçlük üç sayı isabetiyle takımına katkı verdi. Geçtiğimiz sezon başında Yunanistan ekiplerinden Aris'e transfer olan Letonyalı oyuncu, ligde yirmi yedi, Eurocup'ta da on üç maçta görev yaptı. Yunanistan Ligi karşılaşmalarında dokuz sayı, üç nokta bir rebound ortalamaları yakalayan iki metre sekiz santimetre boyundaki Blumbergs, yüzde elli üç nokta altı saha içi isabeti, yüzde kırk beş nokta üç üç sayılık basket isabetiyle sezonu tamamladı.
Değerli izleyiciler, bugün voleybolda da milli heyecan yaşandı. Filenin Sultanları Milletler Ligi'ne veda etti. Türkiye çeyrek final mücadelesinde çekişmeli geçen maçta Polonya karşısında sahadan üç ikilik sonuçla mağlup ayrıldı. Ay Yıldızlı ekibimiz, hatırlayacaksınız, geçen yıl bu organizasyonu şampiyon olarak tamamlamıştı. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Güzel bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.